Merhaba değerli dostlarım, ben Zafer Ceylan. Borsada Nasıl Para Kazanılır kanalına hoş geldiniz değerli dostlarım. Öncelikle burada anlatacaklarım kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yoğun istek üzerine bugünkü çalışmamız e, Metur Otelcilik Turizm ve A Ş şirketi. Baktığımız zaman ortalama altı gündür e, hissede taban görüyoruz arkadaşlar. Sanırsam hissede bir bedelli G A P haberi mi, bedelsiz bir G A P haberi var. Orasına bakmadım. E, şirket şimdiki P D defteri değerine göre de yorumlamak istemiyorum arkadaşlar. P D'sine bakarsan, net karına bakarsan en son işte üç buçuk milyon civarında bir zarar var. Net kar olarak e, gelecek e, bilançosu nasıl bilmiyorum. Hiç inceleme, incelemedim o tarafını. Yani işin kısası temel olarak hiçbir şekilde e, analiz yapmayacağım arkadaşlar. Evet, temel analiz olarak baktığımız zaman e, ederin üstünde herhalde işlem görüyor. Yani ben grafikten anladığım için grafik olarak yorumlamak istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi burada anlatılanlar öncelikle kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir değerli dostlarım. Ee, gruba yeni dahil oldum. Bunu özellikle Metur grubundaki arkadaşlar için, e, küçük yatırımcı arkadaşlarımız için paylaşıyorum arkadaşlar. E, grup yöneticiniz Hulusi Bey'den de izin alarak bu paylaşımı inşallah yapacağım arkadaşlar. İnşallah faydasını görürsünüz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burada şunu da belirtmek istiyorum grafiğe başlamadan önce. Bakın buralarda yakalan arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle kesinlikle satmayın arkadaşlar bakın. Borsada sistem şudur arkadaşlar. Çoğunlukla küçük yatırımcı gelir zirveden yakalanır. Dip seviyesinde de kol keser. Bu yanlış bir politika arkadaşlar. Bunu kesinlikle yapmayın. Eğer kredili işlem kullanmıyorsanız, borç para kullanmıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle satmayın. altı ay, sekiz ay sonra mutlaka emin olun belki gelecek bu eski zirvelerini görecek. Yani siz buradan almış olacaksınız. sekiz ay sonra bilemediğiniz bir bakmışsınız ta buraları görmüş. Emin ol görür yani. Her şirket gördüğü yeri mutlaka mutlaka arkadaşlar görür. Bunu unutmayın. Tekrarlıyorum, küçük yatırımcı arkadaşlarım yukarıdan almışsa kesinlikle satmasın. Ve üzerine basarak söylüyorum. Bakın arkadaşlar, burada bir uyumsuzluk var günlükte. Bakın ben çizdim zaten. Görüyor musunuz? Aşırı derecede mumlar düşerken, bakın mumlar düşerken R S I'miz yukarıda bitirmiş. Bunun anlamı P U demek arkadaşlar. P U'nun anlamı da dönüş sinyal, sinyalidir. Normalde bir saatlikte aranır ama nasıl bir tahtacınız varsa adamlar tabana doymuyor. Tabanda bakıyorum arkadaşlar. Grafiği anlatmadan önce beş dakika geçmeden önce son on ikiden saat ee, Sonra takası göstermediği için arkadaşlar özellikle beş kurum mu altı kurum üzerinde bahsetmek istiyorum. Bugün özellikle son güne garanti dahil oldu. Adamlar o kurum üzerinden o kurum üzerine aktarıyorlar. Arkadaşlar son gün garanti T E P'te dahil olmuş. Çok birbirinden yani e, virman yapıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Oradan oraya aktarıyorlar. Robot çalıştırarak e, mesela garanti alışta bakıyorsun işte taban olmuş, devamlı robot çalışıyor, robot çalışıyor. Siz zannediyorsunuz ki oradan alıyor. Halbuki oradan oraya aktarıyor. Garanti, T E P, Investe, Oyak en son üç buçuk milyon, üç milyon yedi yüz civarında Oyak satarak e, ilk e, tabanları onunla başladılar arkadaşlar. üç milyon yedi yüz civarında e, üç milyon yedi yüz civarında ilk Oyak'la satışa başlamışlar arkadaşlar. Ondan sonra Ahlatçı, Marbaş, e, bu tahtacımız bunlar üzerinden işlem yapıyor arkadaşlar. Aslında yedi sekiz kurum üzerinden yapıyor. Investe, Gedik. Bunlar hep satıcılı görüyorum arkadaşlar. Oradan alıyorlar, oradan satıyorlar. Buna Citibank bilene dahil. Ben bu Citibank'ın yabancı olduğunu düşünmüyorum. Kesinlikle bizim Türk Türk yatırımcısıdır. Buna emin olun. Citibank'taki o al sat yapan arkadaş emin olun Metur'da arkadaşlar yabancı değil, emin olun Türktür. Bu kurumlar üzerinden devamlı oradan oraya taşıyorlar, oradan oraya taşıyorlar. Evet arkadaşlar. Ee, bu beş altı kuruma dikkat edelim alış satışlarda. Dediğim gibi grafiğimizde bir uyumsuzluk var. Bakın e, maksimum normalde ben e, şu seviyeden dönmesini bekliyordum. Kendim çizmiştim. beş on, beş on beş e, ben pardon özür olsun dört on beşlerden falan dönmesini bekliyordum. O üç aşağı beş yukarı e, dört nokta ondan bugün döndü arkadaşlar. Hatta dört ondan döndükten sonra tabanı bozup artı beş civarında da yaptı. Tekrardan doyamadılar tabana. Tekrardan taban yaptılar arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Aşağısı yok değil arkadaşlar. Bakın. Biz bakın burası şu an için çalışıyor arkadaşlar. Şu çizmiş olduğum trend altına sarkmadığı sürece e, pazartesi özellikle dört kırk hatta dört elli üzerinde bakalım. Evet, dört yirmi iki ve dört kırk yedi üzerinde, kısaca şuranın üzerinde dört kırk yedinin üzerinde kalıcı olabilirsek tekrarlarda tekrardan beş nokta dört ve beş seksenleri Direnç olarak takip edebiliriz arkadaşlar. Tekrarlıyorum. E, dört yirmi iki, dört kırk yedi kırılacak olursa, dört kırk yedi veya dört kırk kırılacak olursa bakın şurada bir sıkışma var. Yukarıdaki dirençlerimiz bu şekilde dört kırk yedi, beş nokta dört, beş nokta seksen şekilde dirençlerimiz var arkadaşlar. Ha olur da e, günlük bazda baktığımız zaman e, evet aşırı satım bölgesinde ama e, geçmişe baktığımız zaman R S I'miz otuzun altında da halen düşebilir. E, bunun için bu kanalın üstünde kalırsak dediğim dirençleri kovalarız arkadaşlar yukarıda. E, ben buranın günlükte de uyumsuzluk ol-, uyumsuzluk olduğunu bakın mumlar düşürken şu seviyeden şu seviyeye bakacak olursanız arkadaşlar bakın burada günlükte bir P U var ve uyumsuzluk var. R S I yukarıda bitirirken e, mumlar aşağıda bitiriyor. Bu bir uyumsuzluktur arkadaşlar. İn, yani ta beş yüz günlük ortalamaya kadar denk gelmiş arkadaşlar. Hatta bakalım. Bakın otomatik, e, Fibonacci değerimize de göre baktığım zaman evet dört nokta yedi, dört nokta yedi, e, destek olarak görünüyor arkadaşlar. Şimdi ben buraları dip seviyesi olduğu düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Çünkü e, aşırı derecede bir uyumsuzluk var arkadaşlar. Dediğim gibi bir dönüş sinyali var. Tabii ben bu hissenin tahtacısı değilim, şey değilim, neyim, spe değilim. O yüzden benim de, dememle de dönecek diye bir şey de yok arkadaşlar. Ben sadece grafikteki gördüğüm destek dirençlerle size yardımcı olmaya çalışıyorum. Dediğim rakamların üstüne atarsa e, dönüş başlar ve olur da buranın yukarısına altına düşecek olursak da aşağıdaki desteklerimiz arkadaşlar onun altında e, üç kırk üç ve üç nokta ikilere kadar e, dönüş bekleyebiliriz arkadaşlar. Ama şu anda dediğim gibi bura bir güçlü bir destek konumunda görünüyor. Uyumsuzluğu da baz alacak olursak bir dönüş bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Burada küçük yatırımcı arkadaşlarımdan ricam panik olmayın arkadaşlar. Buradaki bu speklerin amacı sizi silkeleyip zaten bu tip seviyesinde sizin notlarınızı elinizden almak. Spek nereye kadar düşürecek arkadaşlar? Düşürsün ya, siz de bir yıl bekleyin. Bu spek bir, bire düşürsün. Düşürsün abi. Düşürsün, ne olur siz de dip seviyesinden toplayın ya. Yani ucuza mal kaptıracaksa, ucuza mal varsa düşürsün abi, yapacak bir şey yok. Başa gelen çekilir. Borsa sabır işidir arkadaşlar.
Buradaki amaç speklerin sizi dip seviyesinde silkeleyip panik yapıp da elinizdeki lotları çatır çatır almak arkadaşlar. Bu beş altı kurum üzerinden de yapıyorlar. Yani hacime kanmayın. Burada hacim yaptırarak e, oradaki e, malı boşaltıyorlar. Başka bir şey yapmıyorlar. Siz malınıza sahip olun. Gerekirse bir sene bekleyin arkadaşlar. Dediğim gibi kredili işlem yapmadıysanız, borcunuz yoksa bekleyin. Bakın arkadaşlar. Bir sene sonra gelip de bana dua etmeseniz ben buradayım. Bir yere de gitmiyorum. Bir sene sonra gelip bana dua etmeseniz ben de bir şey bilmiyorum arkadaşlar. Tamam mı? Dediğimi unutmayın. Bu speklere malınızı kaptırmayın. Buralardan toplayın arkadaşlar. Bakın dört onlardan, dört on yedilerden kademeli bir şekilde toplayın. Hepsiyle de almayın. dört kırk üçte gelirse dört kırk üçten alın. üç nokta ikiye gelirse alın. Mantık budur arkadaşlar. Gözünüz başka hisseleri görmesin. Başka hisseleri görürseniz kaybederseniz. Sizin artık burada yukarıdaki arkadaşlarıma söylüyorum. Bakın yukarıda alan küçük yatırımcı arkadaşlarına söylüyorum. Artık siz gece gündüz burada yatacaksınız. sekiz ay, gerekirse altı ay, gerekirse bir ay. Artık Spek Efendi'nin keyfine kalmış bir şey. Burada malınızı kaptırmayın. Bu arkadaştan savunun, savaşın. Ölene kadar gerekirse sava-, savaşın. El mi yaman, bey mi yaman görsün. En fazla sizi sekiz ay süründürür arkadaşlar. Hadi bir sene süründürsün. Ne olacak? Bu hisse devamlı aynı yerinde saymayacak. E dip seviyesinden alırsın, on kademe yukarı gider satarsın. Aşağıdan geri on kademe geri aşağıdan alırsın. on kademe yukarı gider satarsın. Tekrardan aşağıdan geri alırsın. Mantık budur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, inşallah faydası olur. Elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışacağım. Dediğim gibi bu speklere malınızı kaptırmayın. Buradaki anlatılanlar da kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ee, dediğim gibi ben bu hissenin tahtası değilim. Sadece grafikteki gördüğüm destek ve dirençleri, uyumsuzlukları size anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Hayırlı akşamlar, hayırlı hafta sonları.